Selam, pastane poğaçası sever misiniz? Cevabınız evetse bu tarifi mutlaka kaydedin. Öncelikle mayayı, şekeri ve ılık suyun bir karıştırma kabına alalım. Üzerini kapatıp bir beş dakika bekleyelim. Maya kabarsın. Ardından tüm malzemeleri sırasıyla ekleyelim. Tereyağı kullanıyorum. Ben dileyen margarin de kullanabilir ama tereyağla çok daha lezzetli oluyor bu poğaça. Unu mutlaka bir iki defa da ekleyelim. Kullandığınız unun markasına göre ölçülerde değişiklik olabilir. Son olarak tuzunu ekliyoruz. Tekrar güzelce yoğuruyoruz. Kulak memesi kıvamında yumuşak, güzel bir hamur elde ediyoruz. Ardından tezgaha alıp tekrar bir yoğuruyoruz ve mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyoruz hamuru. Ardından avucumuzda güzelce yuvarlıyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz bütün hamurları. Ardından üzerlerine bastırıyoruz pastane poğaçası şeklini verebilmek için. Üzerini kapatıp tepsi mayası için ılık bir ortamda bekletiyoruz. Poğaçalarımız iki katına çıktığı zaman üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Çatalla da şeklini veriyoruz ve fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Afiyet olsun.